Çeyrek var. Bana sorsan beş daha geçiyor ama işte o. Doktorun daha işine pek karışmayalım öyle hani. Sen sıkma kendini uzma tatlı canın oraya otur öyle. Rahat et. Bırak kendini kevşe böyle. Oo.
Senin kayınpederin kim?
Davul mu çalıyoruz buraya öyle? Bu dümbelek. Alo. Alo. Alo Tanju, Tanju. Tanju. Alo Tanju.
Ben Tanju, beni mi aradın çapkın?
Sen aradan çık pis sapık. Erkek Tanju, erkek Tanju.
Ben Tanju tamam.
Huy neredesin ula? Çabuk gel buraya, çabuk gelmeni istiyorum buraya bir saatli bomba var patlamak üzere.
Saatli bomba nerede?
Nasıl saatli bomba?
Bombanın şeklinden sana ne? Bomba ayaklandı. Gel daha.
Gelemem patron zincirleme kaza oldu. Araba hurdaş.
Sen nasılsın?
Ben bomba gibi.
Patla pezevenk.
Bana mı dediniz?
Sen pezevenk misin?
Hayır ben orospuyum. Aman telefondaki karı orospuydu.
Niye takıyorsun kafana? Otur da buraya böyle. Senin için uğraşıyoruz da buraya. Alo Abidin, alo Abidin sesime ses ver alo Abidin.
Ben Abidin tamam.
Abidin buraya gel hassas bir müşterim için çabuk istiyorum seni durum kritik.
Gelemem patron trafik ışıkları bozuldu. Trafik Arap saçına döndü. Trafik polisi de kaçtı.
Ulan ne oldu oraya?
Önüne baksana it oğlu it!
Sen önüne baksana it oğlu it.
Bana mı dediniz?
Sen it oğlu it misin?
Hayır ben pezevengim. Aman be aman.
Ama sen de ne olacağına karar ver daha buraya otur.
Aa.
Ulan ne oldu?
Herifin biri arkadan bindirdi patron. Bagaj yengen. Ben adamı dövmeye gidiyorum tamam.
Levyeyi al da git ulan levyeyi al da git.
Evi ne yapacağım patron?
Evyeyi yanına al bulaşık yıkasın oraya herifle. Tövbe. Alo break, alo break Yunus. Alo break, break Yunus, mayday, mayday, mayday. Hey gidi günler hey. Nerede diyorum o akıllı günler hey. Hey. Alo break, alo break. Yunus neredesin pezevenk? Abone ol.
Ben Yunus, ben de Boğaz Köprüsü'ne çitlendim kaldım tamam.
Ula Boğaz Köprüsü'ne ne işin var idi? Taksim'e gitmiyor muydun ula?
Akıntıya kapıldım gidiyorum. Anadolu'ya geçiyorum. Nasıl döneceğim bilemiyorum. Çoluğu çocuğu sağ emanet ediyorum. Tamam diyorum.
Sana hayırlı yolculuklar diliyorum. Dönüşte İzmit Bursa üzerinden arabalı ile Çanakkale'ye Tekirdağ'dan gel daha çabuk gelirsin stop.
Ay heyecandan bayılacağım.
Ben daha öyle.
Komşu, gelin arabası hazır mı?
Ben sözümü tutarım. Ben akşamdan arabayı çiçekçiye gönderdim.
Heh, sağ olasın.
Sus demişler. Fakat yok.
Fakat ne pahalıya mal oldu değil mi? Olsun hiç önemli değil. Biricik evladım için helal olsun.
Tamam.
Allah bana bu güzel günleri göster diye başka hiçbir şey etmem.
Ee şükür.
Ay ne zor şartlarda büyüttüm ben evladımı.
Yenge zor.
Babası deliydi. Niye susayım ayol? Pekala söylerim. Babası deliydi hem de. Yo şöyle böyle deli değil. Zır deliydi zır zır. Bakırköy'e yatırmıştı.
Ah, böyle, böyle.
Ne yapıyorsun ayol?
Hamsiköy, Hamsiköy geldi aklıma öyle.
Bakırköy.
Bırak Bakırköy'ü da.
Bakırköy, Bakırköy.
Sen başka bir köye git kurban olayım da bırak.
Bakırköy ayol. Ayol Bakırköy adamı nereye yatırdığımızı bilmez miyim?
Arabayı çiçekçiye gönderdim sus demişler. Fakat
Aa gelin bebeğini unutmuşlar arabanın önüne koyacak. O da hiç önemli değil. Benim kızım bütün bebeklerden daha güzel ayol.
yok be yengeciğim.
Bir gelinliği var belini buradan sıktı mı böyle fışkırıyor altınları buradan buraya kadar böyle böyle böyle.
E sen Karadeniz uşağın da sahil çocuğunu da geçsin da bir dakika ara vermiş ki konuşayım da böyle bir dakika buraya kadar yengeciğim dur.
Duvar. Kirpikli. Aman maşallah evladıma nazar değmesin sen konuş bakalım hadi.
Aman maşallah tamam dur. Ha aman bana söz verdi şükür.
Heh.
Arabayı çiçekçiye gönderdik sus demişler fakat diyorum.
Heh.
Bu fakat başka fakat. Araba trafik selini yarıp da buraya gelemiyor.
Gele, gelemiyor ne demek? Gelemiyor ne demek ayol?
Gelemiyor da.
<laughs> Nikah bu. Senin keyfini bekler mi? Hadi hemen çıkalım yürü.
Benim keyfimle alakası yok. Araba gelemiyor demek araba yok.
Şimdi şakadana düşer bayılırım. Akşama düğün var. Adam sen delirdin mi?
Çıldırmak üzereyim.
Ha, bir de utanmadan benimle alay ediyorsun ha?
E soruya niye kızıyorsun? Bahane bağırıyorsun kadın ya bağ danıştın da mı gün aldın sen bugüne?
Daha neler sana danışacaktım.
E tabii her şeyi trafiğe göre ayarlayacaksın da bugünkü günlerden ne?
Pazartesi?
E pazartesi nikah alınır mı?
Ne?
Pazartesi haftanın başı trafik anacık babacık günü bugün daha. Bugün Semra Özal bile nikahlayamaz.
Hadi yürü. Bizim nikah oluyor. Hadi kalk.
Olmaz ertele sen bu işi, bu iş yatar.
Kalk. Ay erteleyemem kalk.
Ve ertele meşru mazeretin var da herkes ıstakoz bulamayacak düğün erteliyse, araba bulamıyorsun da işte.
Sen görürsün.
Neye göre zam?
Sen görürsün. Düğünü ertele, düğünü ertele. Sakallı kertenkele.
Bunlar daha İstanbulluysa ben de deniz kızı Eftelya'yım ha. Bildim mi?
Araba yok mu?
Araba yok kızım.
Ay mahvoldum.
Niye ne oldu?
E sınava yetişmem lazım bu son hakkı.
Bu saate kadar aklın nereyeydi? Bir dakika. Al o galaksi taksi araba yok. Aldım sesini araba bulamadım mı? Yenge daha doğurmadı mı? Bana öyle geliyor ki senin uşak fırlama olacak.
Adam karısı doğuracak da araba bulamıyor. Senin sınavına araba mı bulacaksın böyle? Madem sınavı var idi. Geceden azuğunu alacaksın yanına. Yoruye yoruye yavaş yavaş imtihan mahalline gideceksin kızım.
Alo Galaksi Taksi, Galaksi Taksi ben Abidin tamam.
Allah Allah.
Abidin geliyor misin? Dört gece seni bekliyoruz ola.
Gelemiyorum patron. Döveceğim adam boksör çıktı. O beni dövdü. Ben ona sonra göstereceğim tamam.
E senin de bagajın davlaydı. Ben böyle taksinin, böyle taksiciliğin, böyle trafiğin.
Ay hiç umut yok değil mi?
Bunu nasıl anladın? Maşallah sen bu kafayla zaten bugün imtihana girsen netice 2.80 yenge. Ağlama be kızım. Ağlama bir şey demedim yavrum. Vallahi bir şey demedim ağlama.
Araba yok mu?
Araba yok sana buzdolabı vereyim mi?
İstemez bizim buzdolabımız var.
Öyle mi o zaman telsiz vereyim.
Ne yapacağım telsizi?
Bir buzdolabı bir telsiz vereyim.
Ya araba istiyorum ben ya.
Bir buzdolabı bir telsiz bir telefon vereyim.
Sen manyak mısın hemşerim?
Peki bir buzdolabı bir telsiz bir telefon bir deli vereceğim.
Almıyorum ne yapacağım?
O zaman kutunu açacağım.
Ya niye araba yok hemşerim?
Bana bak açtırma kutuyu söyletme kötüyü. Araba yok.
Niye yok?
Aa, araba yok çünkü şeytan aldı götürdü sele verdi. Sen ne oldu? İnak içti. İnak ne oldu? Daha kaçtı. Ula daha ne oldu?
Yanmıştır herhalde.
Daha ne olsun?
Sen dalga mı geçiyorsun benden be?
Yok dalga geçiyorum. Tabii dalga geçiyorum. Ağlama be kızım bir dakika dur be sen.
Çocuklar, çocuklar işte şu şekilli hayvan.
Ne oldu bunlar kim?
Onu döveceksiniz.
Ne diyorsun ulan canım ağ zarım ağ.
Ne oluyor be?
Aman, aman evladım.
Daha olduğunu lafını hakaret yapmayı alım hayır Daha otur ulan buraya.
Saldırıyor hop hop hop.
Seni alırım yakarım ha.
Yeter ulan! Yeter ulan! Yeter! Yeter! Break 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 pezevenk! Hey gidi günler hey!
Kalk kalk oldu.
Bakırköy'e gitmeme lüzum kalmadı. Oldu bu iş.
Kalk gelin zaten.
<laughs>